Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün sizlerle Tekalifi Milliye Emirleri konusunu, milli yükümlülükler konusunu işleyeceğiz. Dersimize hoş geldiniz. Kitabımızın konuyla ilgili sayfasını açıyoruz. Tekalifi Milliye Emirleri, anlayacağımız şekilde milli yükümlülükler, emirler. 7-8 Ağustos 1921 yılında yayınlanmış. Savaş öncesinde askerlere neden malzeme toplandığını, istenen ve temin edilen malzemelerin neler olduğunu araştırınız. Ben size kısaca şu şekilde bilgi verebilirim. Askerlerimize en başta temel olarak giyecek kıyafetler, düşmanla mücadele ederken halkımız tarafından sağlanmıştır. Çarık, ondan sonra çamaşır, kumaş ihtiyaçları, giyecek ihtiyaçları karşılanmıştır. Yiyecek ihtiyaçları karşılanmıştır. İşte tarlasından tahılını, buğdayını verenler, koyunlarından koyun verenler, tavuk verenler, yiyecek ihtiyacı karşılanmıştır. Daha sonra ordunun malzemelerinin, işte yaralıların, cephanelerin taşınması için elinde fazla öküzü olan, 10 tane öküzü olan 2 tanesini, 5 tane olan bir tanesini, devesi olan bir tanesini orduya vermiştir. Bunlar genellikle devlet daha sonra ödemek koşuluyla alıyor halktan ama tabii ki Kurtuluş Savaşı kazanıldıktan sonra kimse gidip de devletten istemiyor. İşte ben bunu vermiştim sana, bana bunu geri ver diye kimse geri istemiyor. Daha sonra yiyecek, giyecek, cephane dedik. En temelde bunlar bulunmaktadır. Taşıma vasıtaları. Türk ordusunun Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilmesi, özellikle hangi savaştan sonra çekilmiştik? Bunun bilinmesi önemli. Kütahya Eskişehir Savaşı'nda kaybettikten sonra Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekildi ordumuz taktik icabı olarak. Türk milletinin ve TBMM hükümetinin morali bozulmuştu. Psikolojik olarak insanları olumsuz etkiliyor. Acaba biz bu savaşı kayıp mı edeceğiz? Acaba kazanamayacak mıyız diye insanların içine bir şüphe doğuyor. Yenilgiden dolayı mecliste sert tartışmalar yaşandı.
Bazı milletvekilleri önlem olarak meclisin başka bir kente taşınması gerektiğini bile söylediler. Düşman askerleri çok yaklaşmıştı. Ankara'nın bir ilçesi olan Polatlı'ya kadar yaklaşmışlardı Yunan askerleri. TBMM'deki milletvekilleri de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Kayseri'ye taşınmasını teklif ettiler. Ama bu teklif kabul görmedi, yani gerçekleşmedi. Türk ordusunun Mustafa Kemal cephede bulunmadığı için yenildiği söylenenler bile oldu. Mustafa Kemal TBMM'deydi o zaman, Cumhurbaşkanı olarak görev yapıyordu. Bazıları dedi ki Mustafa Kemal cephede olmadığı için yeniliyor ordumuz diye söyleyenler bile oldu. Mecliste bu tartışmalar yaşanırken Mustafa Kemal savaşta daha hızlı karar alabilmek için meclisin tüm yetkilerini kendine verilmesini ve bu yetkilere başkomutanlığa getirilmesini istedi. Arkadaşlar, normal şartlarda meclisin bütün yetkilerinin tek bir kişiye verilmesi demokratik bir uygulama değil. Ama şartlar ağır olduğu için, koşullar zorluklar içerisinde olduğumuz için Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi veriliyor. Hızlı kararların hızlı alınıp hızlı uygulanması için. Mustafa Kemal'i sevmeyenler diyorlar ki nasıl olsa başarılı olamaz, biz de ondan kurtulmuş oluruz diye bu yetkiyi veriyor. Mustafa Kemal'i sevenler ise bizi bu zor durumdan, bu kötü durumdan kurtarsa kurtarsa ancak Mustafa Kemal kurtarır diye ona bu yetkiyi veriyorlar. Meclis yaptığı görüşmeler sonucunda Mustafa Kemal'in ordunun başına dönme düşüncesini uygun görerek kendisini başkomutanlığa atadı. 5 Ağustos 1921 başkomutanlık yetkisini verdi. Bu ilk seferde 3 aylık süreyle veriliyor. Daha sonra birkaç defa uzatılıyor. Daha sonra en son halk meclis güvendiği için, Mustafa Kemal başarılı olduğu için süresiz olarak uzatılıyor. Böylece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tüm yetkileri yasama, yürütme, yargı 3 ay süreyle Mustafa Kemal'e verildi. Daha sonra bu süre başarılı olduğu için uzatılıyor. Geniş yetkilerle başkomutan olan Mustafa Kemal ilk iş olarak ordunun ihtiyaçlarının karşılanması gerektiğini bildirdi.
Bu amaçla Tekalifi Milliye, milli yükümlülükler denilen bir dizi emir yayınladı. Bakın bu emirler kanun aynı zamanda. Mustafa Kemal'in bu emirleri, bu kanunları çıkarması onun yasama yetkisini kullandığını gösterir. Bu emirlere göre herkes orduya yiyecek, giyecek yardımı ve cephane taşıma gibi konularda yardım edecekti. Bu emirler şu şekildedir. Her ilçede bir Tekalifi Milliye Komisyonu kurulacaktır. Yani 2-3 kişiden oluşan birisi bir masaya oturuyor ve kim ne getirmişse bunun kaydını tutuyor deftere. İşte Ahmet, Mehmet, Fatma, Ayşe ne getirmiş? Bunun kaydını tutuyorlar düzenli bir şekilde. Aksamaması için rapor tutuyorlar. Her aile birer kat çamaşır, birer çift çorap ve çarık getirecek. Ordunun en temel ihtiyaçları. Komisyonlar başkomutanın emriyle halkın ve tüccarın elinde bulunan askerin ihtiyaçlarını yarayacak malların %40'ına bedeli sonradan ödenmek üzere el koyacak. Ama söylediğim gibi az evvel kimse daha sonra savaş bittikten sonra devletten bunun parasını istemiyor. Çünkü düşmanlar çok fazla zulmediyordu halka. Hani düşmanlar halkın namusuna dahi göz dikmişlerdi. Kadınların işte laf atıyorlardı vesaire. Halka işkence ediyorlardı. Köylerini yakıp yıkıyorlardı. O da verdikleri de devlete feda olsun diyorlar. Hani verdiklerimiz devletimize feda olsun diyorlar, helal olsun diyorlar. Yine bu komisyonlar aynı amaç ve şartlarla halkın ve tüccarın elinde bulunan yiyecek maddelerinin %40'ına el koyacaktır. Taşıt sahipleri ayda bir defa olmak üzere 100 kilometre mesafeyi ücretsiz askeri nakliyat yapacaktır. Yani kanıları olan, öküz arabaları olan, merkepleri olan, yani eşekleri olan kişiler cephaneleri ordumuz için taşıyacaktır. Bakın burada Tekalifi Milliye Komisyonu'nun görevini anlatan bir fotoğraf var. Burada sakallı sarıklı bir amcamız var. Burada da fesli bir amcamız var. İşte getirilenlerin kalemle kağıda yazıyorlar. Mesela buradaki ablamız kumaş getirmiş. İşte çarık getiren var.
Böyle herkes bir şeyler getiriyor. Bakın bakliyat ürünleri getiren var. Mercimek, buğday. Ondan sonra silahlarını getirenler var. Evdeki tüfeklerini getiren var. Resmi detaylı olarak analiz edecek olursak. Daha sonra bakın öküz arabasını getiren var. Devesini getiren var. Taşıma araçları ulaşımı sağlamak için. Bu şekilde rapor tutuluyor. Burada da işte demirci ustaları askerlere kılıç, silah yaparak destek oluyorlar. Herkes hani o dönemlerde halkımız çok mu zengindi, çok mu varlıklıydı? Hayır, ama elinde avucunda ne varsa devlete getiriyor. Ordumuzun başarılı olması için, askerlerimizin düşmanı yurttan kovması için. Ülkenin bütün sahipsiz mallarına el konulacak. Halk elindeki silah ve cephaneyi 3 gün içinde bu komisyona teslim edecek. Evinde tüfeği olan tüfeğini, silahı olan silahını 3 gün içinde komisyona teslim edecek. Ülke genelindeki mevcut bütün araç ve gereçler ordunun hizmetine verilecek. Benzin, otomobil ve kamyon lastiği, telefon makinesi, kablo, pil ve bunun gibi stokların %40'ı ordunun hizmetine sunulacak. Yapılan tüm bu hazırlıklar ve çalışmalar bir milletin bütün varlığı ile ölüm kalım savaşına girdiğini gösteriyor. Yani artık milletimiz elindeki son şeye kadar, sıfıra kadar devletine veriyor başarılı olması için ordumuzun. Mustafa Kemal'in emriyle tekalifi milliye kararlarının daha iyi uygulanması için İstiklal mahkemeleri kuruldu. Yani bunlar yolda taşınırken herhangi bir hırsızlık vesaire olayı olursa bu mahkemelerde bu suçu işleyenler yargılanıyor. Bu önlem amaçlı, koruma amaçlı. Böylece bütün memleket gelecekteki zafer için olağanüstü bir seferberlik ilan etmiş oldu. Bu bizim birlik, beraberlik ve dayanışmamızı da aynı zamanda gösteren bir tablo. Türk milletinin gösterdiği dayanışma, milli birlik ve beraberlik sayesinde ordu ile millet bir araya gelmiş ve topyekun bir harp başlatılmıştır. Topyekun demek arkadaşlarım, hep beraber demek, hep birlikte. Ordu ve milletimiz hep birlikte mücadele başlamıştır. Kadın erkek demeden, genç yaşlı demeden, cephe gerisinde olsun, cephe içerisinde olsun, bütün milletimiz bütün gücüyle düşmana karşı mücadele etmiştir.
Unutmayınız, Tekalifi Milliye emirleri Türk milletinin bağımsızlık mücadelesi olan inancını arttırırken toplumda birlik ve beraberliği güçlendirmiştir. Yani halkımız tekrar özgür olabilmek için, düşmanları yurttan atabilmek için mücadele etmiş ve birlik ve beraberliği de perçinlenmiş, pekişmiştir. Ayrıca Türk ordusunun saldırı gücüne ulaşmasını da sağlamıştır. Ağustos-Kasım 1921 ayı sonuna kadar Tekalifi Milliye Komisyonlarınca halktan toplanan besin maddeleri ve eşyalardan bazıları şunlardır. Tabloda verilmiş. Evet. Kilo fiyatı 7 kuruş. Bakın 16.703 ton buğday toplanmış. Arpa, şeker, gaz yağı. En temel ihtiyaçlar. Elinde avucunda hiçbir şey olmayan Türk milletinin yoksulluk içerisinde dahi olsa orduya bu kadar çok destek vermesinin nedenleri neler olabilir? Görüşlerinizi söyleyiniz. Tabii ki de yurdumuzun düşman çizmesi altında topraklarımızın ezilmesini istemiyorlar. Halkımız özgürlüğüne, bağımsızlığına düşkün olduğu için, bağlı olduğu için hiçbir devletin egemenliği altında yaşamak istemiyor. Özgür ve bağımsız bir şekilde yaşamak istiyor. Düşmanı yurdumuzdan çıkarmak istiyor. Bunun için hep birlikte mücadele verdik. Dedelerimiz, ninelerimiz. Mustafa Kemal şöyle söylemektedir. Gerçekten milletimiz düşmanın hazırlıklarına karşılık vermek için hiçbir fedakarlıktan çekinmedi. Ordumuzu takviye için para, insan, silah, hayvan, araba, velhasıl her ne lazımsa büyük bir hevesle bol bol verdi. Avrupa'nın en mükemmel araç ve silahlarıyla donanmış olan Konstantin ordusundan, burada Yunanistan'ın ordusundan bahsediyor. Silah ve teçhizat olarak, teknoloji olarak bizden kat kat üstündü. Çünkü İngilizlerden, Fransızlardan destek alıyordu. Ama yine de savaşı biz kazandık. Ordumuzun teçhizatı itibariyle de geri kalmamasını ve hatta ona üstün olabilmesi gibi inanılmaz mucizeyi Anadolu halkının fedakarlığına borçluyuz. Bizim insanımızın azim ve kararlılığı onları yenmeye yetti. Türk milletinin tekalifi milliye gibi toplumsal dayanışma ve yardımlaşma konularında bugüne kadar göstermiş olduğu özveri ve fedakarlıklarla ilgili bir araştırma yapın. Bakın arkadaşlar, en temelde dayanışmamızı sağlayan kötü durumlar değil mi? Zor günler. Mesela Van depreminde.
Ya da işte Sakarya depreminde insanlarımız ne yapıyorlar? Evlerindeki battaniyeleri, işte yiyecekleri paketleyip gönderiyorlar. En temel ihtiyaçlarını gönderiyorlar. Bu birlik, beraberlik, dayanışmamıza örnektir. Sel felaketi olduğu zaman, deprem felaketi olduğu zaman hemen birlik, beraberlik, dayanışma içerisinde insanlar birbirlerine destek oluyorlar. Doğal afetler söz konusu olduğunda. Mustafa Kemal cephede, bu konuya bir dahaki dersimizde geçelim. Şimdi sizlerle kısa bir soru çözümü yapalım. Birinci sorudan başlayalım. Kalemimi hemen elime alıyorum. Mustafa Kemal bu yetkiye dayanarak Türk ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak için aşağıdakilerden hangisini yayınlamıştır? Mustafa Kemal 5 Ağustos 1921'de başkomutan olarak görevlendirilmiş, buna göre yasa gücünde emir verme yetkisine sahip olmuştur. Yani Mustafa Kemal'in ağzından çıkan sözler yasa olarak kabul edilebiliyor. Ve Mustafa Kemal ordunun ihtiyaçları için hangi kanunu çıkardı? Teşkilat-ı Esasiye Kanunu. Hayır, Teşkilat-ı Esasiye yeni kurulan Türk Devleti'nin ilk anayasasıdır arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası. Yani yasaların yer aldığı temel anayasa. Takriri Sükun Kanunu, hayır, bunu da ileriki derslerimizde göreceğiz. İsyanın bastırılması için çıkarılan bir kanun, meclisin çıkardığı. Tekalifi Milliye emirleri, evet, milli yükümlülükleri Mustafa Kemal ordunun ihtiyacını karşılamak için çıkardı. Tevhid-i Tedrisat Kanunu, bu da eğitim öğretim birliği ile alakalı bir kanun. İleriki derslerimizin konusu. Birliği. Bunun da bir alakası yok. Cevap C seçeneği. İkinci soruya geliyoruz. Evet. Bu emirlerle Türk halkından beklenen aşağıdakilerden hangisidir? Burada tekalifi milliye emirlerini sıralamış. Halk elindeki silah ve cephaneyi 3 gün içinde orduya teslim edecek. Her aile birer takım çamaşır, birer çift çorap ve birer çarık verecek. Karşılığı daha sonradan geri ödenmek üzere halkın elindeki yiyecek ve giyecek maddelerine, her türlü makineli aracı ve tüccarların elindeki her türlü giyim eşyasına el konulacak. Halkın elindeki binek hayvanlarının ve taşıt araçlarının %20'sine el konulacak.
Sahipsiz bütün mallara el konulacak. Tüm demirci, dökümcü, nalbant, terzi ve marangoz gibi iş sahipleri ordunun emrinde çalışacak. Halkın elindeki araçlar ordunun ihtiyaçları için her ay 100 kilometre taşıma yapılacak. Evet. Türk halkından beklenen ordunun emrine mi girmesi, bütün halkı ordunun emrine mi sokmak istiyor Mustafa Kemal? Hayır. Mal varlığının tamamını orduya bağışlaması? Hayır. Bak %40'ına diyor. %40'ına, tamamını istemiyor. Hayır. Demokratik haklarını kullanmaya özen göstermesi. Burada Mustafa Kemal oylarınızı kullanın, hakkınızı kullanın mı diyor demokratik hak? Hayır. Yalnız canlıya değil, canıyla değil, malıyla da milli mücadele destek olmalarını istiyor. Evet. Evlerindeki işte hayvanlarıyla, elbiseleriyle, yiyecek içecekleriyle de ordusuna destek olmasını istiyor halkımızın. Doğru cevap D seçeneği. Üçüncü soruya bakıyoruz. Bu bilgilere göre tekalif milliye emirlerinin uygulanmasıyla ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Tekalif milliye emirlerinin tam olarak uygulanabilmesi için her ilçede bir tekalif milliye komisyonu oluşturuldu. Cephe gerisinde meydana gelebilecek sıkıntıları önlemek amacıyla İstiklal Mahkemeleri kuruldu. Türk milleti emirlerin gereğini yerine getirdi. Tekalif-i milliye emirleri Türk ordusunun ihtiyaçlarının karşılanmasına önemli katkılar sağladı. Halk tarafından desteklenmiştir. Evet, halk tarafından ordumuz desteklenmiş. Belli bir düzen içinde uygulanmıştır. Evet, bakın komisyonlar aracılığıyla toplanmıştır. Kaydı kuydu tutularak. Osmanlı hükümetinin tepkisine yol açmıştır. Burada Osmanlı hükümetiyle ilgili herhangi bir bilgi var mı? Hayır, yok. Cevap Adana onun için. Dördüncü soruya geliyoruz. Yukarıda verilen gelişmelere neden olan olay aşağıdakilerden hangisidir? TBMM'deki milletvekillerinin arasında tartışmaların başlaması, halkın önemli bir bölümünün Kayseri'ye doğru göç etmeye başlaması, bazı milletvekillerinin meclisin Kayseri'ye taşınma önerisine getirmeleri.
Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin İtilaf devletlerince dağıtılması, hayır, bu durum meclisin taşınmasıyla ilgili değil. İstanbul'un resmi olarak işgal edilmesi, bu da bunları gündeme getirmiyor. Türk ordusunun Sakarya'nın doğusuna çekilmesi, evet bakın ordumuz geri çekiliyor, artık kaybediyoruz, bozguna uğruyoruz. Biz bu savaşı kazanamayacağız diye insanlar düşünüp moralleri bozuluyor ve geri çekilmeye başlıyorlar. Cevap C seçeneği. TBMM'ye karşı Anadolu'da ayaklanmaların başlaması, bununla bir alakası yok. Son sorumuza geliyoruz. Beşinci soru. Buna göre Tekalif-i Milliye emirlerinin yayınlanmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir. Bir sayılı emirimle her ilçede bir Tekalif-i Milliye Komisyonu'nu kurdurdum. Bu komisyonlarda toplanan malzemelerin ordunun çeşitli bölümlerinde dağıtım şeklinde düzenledi. Başkomutan Mustafa Kemal. Pekala, Tekalif-i Milliye emirlerinin yayınlanmasının temel nedeni hangisidir? Devletin otoritesini güçlendirmek. Bunun için mi Tekalif-i Milliye emirleri yayınlandı? Yani otoritesi, gücü, saygınlığı artsın diye mi devletin? Hayır. Türk ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak. Evet, büyük taarruzdan önce, Yunanlıların üstüne saldırıya geçmeden önce ordumuzun ihtiyaçlarını karşılamak için. Devlet vergi gelirlerini arttırmak. Hayır. Düşman karşısında zaman kazanmak. Bunun zaman kazanmakla ilgili bir olayı yok. Evet, beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla.